Kızıl Elma'dan söz ettiniz. Kızıl Elma nedir?
Kızıl Elma efsanevi bir maksat, bir hedeftir. Türk fetihlerinin nihai hedefidir. Peki neresidir? İhtilaf vardır neresi olduğunda. Bu hususta herkes farklı bir şehir söyler. yedi sekiz tane şehir söylenir Kızıl Elma için. Daha ziyade Osmanlılar zamanında gündeme gelmiş bir e, sembol bu. Macaristan'ın baş şehri Budapeşte, İstonya Belgrad daha aşağıda, Viyana, Köln, Roma, İstanbul, hepsi için bu tabir, Moskova için kullanılmıştır bu tabir. En nihayet şöyle denmiştir. Kızıl Elma öyle bir hedeftir ki Türk fetihlerinin gidebildiği en son noktayı ifade eder. Yani belli bir şehir değildir. Ama umumiyetle Kızıl Elma dendiği zaman Roma anlaşılmıştır. Bunun bir sebebi var. Çünkü Hazreti Peygamber İstanbul'un fethedilmesini övdüğü gibi, istediği gibi Roma'nın fethedilmesini de haber vermiştir. Roma fethedilmeden kıyamet kopmayacaktır. Hatta Türklerin fethedeceğine dair hadisler var. Ondan dolayı Osmanlılar Roma'yı fethetmek istemişlerdir. Tabi sadece hadis-i şerifi gerçekleştirmek için değil ama bu onların ülküsü ideali olmuş. Onun arkasında pek çok siyasi, milli menfaatler de var. Bütün hedefi Osmanlı'nın Roma olmuştur. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın Viyana'ya gidişi de Roma içindir. Yukarıdan aşağıya inmek içindir. Çünkü aşağıdan yukarı çıkmak çok daha zordur. Donanma ve kara ordusu gerektiriyor. Fatih Sultan Mehmet denedi bunu çok. Topuğu fethetti ama duramadılar. Sultan Bayezid yapamadı. Dediler ki biz bunu yukarıdan deneyelim. Viyana'dan aşağıya inelim. Ama işte o kolay değil. Çünkü Türkler Viyana üzerinden Roma'ya inmeyi denediklerinde Avrupa değişmişti. Mezhep savaşları bitti. Avrupalılar keşiflerle zenginleştiler. Altın, gümüş Amerika'dan Avrupa'ya aktı. Yeni ticaret yolları Avrupalıların işini kolaylaştırdı. Ve bir anlaşma yaptılar. Dünya varmış dediler. Altın var, gümüş var. Biz kavgayı bırakalım. Ve Westfalya Anlaşması bin altı yüz kırk sekizde Protestanlarla Katolikleri barıştırdı. Şimdi Osmanlıların en büyük avantajlarından bir tanesi de düşmanları arasındaki ihtilaflardır. Bunu Kur'an-ı Kerim de haber veriyor. Diyor ki Müslümanların karşısındakiler birbirleriyle diyor çeşitli sebeplerden çekişirler ve bu kıyamete kadar devam eder. Müslümanlar da rahat ederler. Ama bazen Müslümanlar kendini bilmezlik edip o işin içine girerse bunlar birleşirler, karışır, o zaman başı belaya girer. Osmanlıların da bu bir avantajıydı. Westfalya Anlaşması bu işi bozdu. Bozunca artık Kızıl Elma e, da bir e, yalnızca bir hayale, ülkeye dönüştü. Viyana fethedilemedi. Osmanlı gerileşme, gerilemesi başladı. yirminci asır başlarında Osmanlı ülkesinde milliyetçilik cereyanı doğunca Ziya Gökalp ve diğer bir takım edebiyatçılar Kızıl Elma'ya farklı bir mana yüklediler. Bu Türk Birliği, Turan Birliği için bir semboldür dediler. Bununla alakalı şiirler yazıldı. Hatta Kanuni Sultan Süleyman'ın Kızıl Elma hikayesine geçer. Askerlerle oturup sohbet ettiği zaman harp meydanında Kızıl Elma'da buluşuruz, Kızıl Elma'da görüşürüz diye birbirlerine mesaj verdikleri anlatılır. Halkın bundan haberi vardır. Şiirlerde geçer çünkü. Halk şiirlerinde de geçer, divan şiirinde de geçer. Kızıl Elma tabiri. Ama işte ikinci Viyana'dan sonra artık Kızıl Elma tamamen bir e, mücerret, soyut manaya dönüşmüştür.
Ziya Gökalp'in o kitabında da.